Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ise Lep's World diye bir oyun çekeceğiz. Hadi bakalım, ilk önce single player değil de toten bir deneyelim. Acaba yapıyor muyum? Şimdi iyi izleyin ve öğrenin. <laughs> Evet, şöyle. Salyangoz. Hayır, can gitti ya. Hayır, hayır, hayır. Aa, aa. Aa, öleceğim. Aa, arkadaşlar çok zor oyun ama eğlenceli. Evet, bunda birazcık heyecan yapabiliriz değil mi? İzin var değil mi? <laughs> Ah, kesinlikle gülmeyeceğim ama. Aa, aa, korkuyorum. Ah, ah. Korktuğum için özür dilerim ama. Aa, can değil iyi o zaman. Şuradan atla. Git. Bir canla ben nasıl yapacağım? Ya kahretsin buna. Hayır, hayır. Öldürme. Şşş. Hadi, hadi adam sana. Al, al. Öl, öl. Öl bak, öldü. Görüyor musunuz? Aa! Şimdi şu altınları da alalım. Çünkü altınlardan en güzeli şey oluyor. Para kazanılıyor. Sonra da elmas veriliyor. Ben şunlardan hiç hoşlanmıyorum ama. Şunun kafasına bir tane su gelse kayboldu. Kozalak yapıştı orada. Aa, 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 aa. Aa. Bir cana ben ne yapacağım? Bak orada öldüm ben gittim. Bir dahaki videoda hoşça kalın. Şu örümcek adam gitsin. Öyle. Bunlar herhalde örümcek adam değil ama. Örümceğe de ben. Evet, örümcek değil doğru ya. Onlar bir tür canavar işte. Gülme sesleri de bu. Değil mi? Bu kadar zorlanmışsam. Öbür bölümde çok zordur. Ben nasıl yapacağım? Ya kahretsin ya. Püh. Öf. Hadi bakalım şimdi single player'e bakalım. Eminim güzeldir. Güzel değilse ben bittim. Zaten World 8.'ye geldim. Ablamın yardımıyla. Yoksa çok zor gelirdim. Hazır mısınız? Hazırız diye bağırdınız. Evet.
Ay. Aa! Bunlar böcek ne? Bunlar mı? Aa, aa, aa. Evet, özür. Özür! Özür! Aa! Lan! <laughs> Ya bu mu? Ya bir sürü arı nereden çıktı? Ya kahretsin ya. Bu arılar nereden çıktı? Şimdi yine bakalım. Oynayalım. Eminim olur bu sefer. Şu böcekler gitsin, düşsün. Mallar zaten böcekler de mal. Şu böcekler gitsin. Gıcık aldığımın şeyleri. İyi. Şimdi daha tış. Daha tış dedim ama. Oo, şunu geldi. Şunu şunu. Goodbye. Hoşça kal, hoşça kal. Git ya. Git ya. <laughs> Ya ama bu kadar örümcek. Lan. Ah ya kahretsin ya. Ya bu kadar neden buldunuz bunları? Çuvalla mı aldınız getirdiniz oyuna? Ya kalbim duracak. Ben oradan geçemem. Mal işte. Ya hayır. Hayır. Aa, bugünkü video keşke başka oyun çekseydim. Aa, kesinlikle bu oyun çok zor. Evet. Ablamın yardımını istiyorum. Lütfen gel. Evet, <laughs> özür dilerim ama bu bölümler çok zor. Kesinlikle. Ablamın yardımıyla yapacağım. Çünkü bu bölümleri o sadece geçiyor. Çünkü eskilerde bu ablam oynuyordu. Ondan dolayı. <laughs> Oyunlardan çok da. Evet, güzel gidiyor. Şimdi abla keşke geçmeseydin ama. Şunu geliyor, şunu geliyor, şunu geliyor. Sen nasıl geçtin orayı? Amin etti, ondan mı? <laughs> Şimdi niye öldüremiyor? Evet. Az önce ablamın adını duydunuz mu? Kesinlikle duymuşsunuzdur. Evet. Aa! <laughs> Çok zorlanıyor ama. Hayır, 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 hayır. Onun içinden de yani çıkmazsın abi. Yapma abi lütfen ha. Evet. Böcekler çok zor ama yine de geçiyoruz bir şey olsa da. Hayır. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Ne yaptın?
Ben yapamam ki. Allah'ım ben bittim, bittim, bittim. Evet, bugünkü video bitmiştir. En çok zor video buydu. Bu oyun dünyadaki en zor oyunlardan biri. Herkese görüşürüz ve güle güle. Videoda görüşürüz.